Heyecanlı mısın? Çok güzel atlı karınca. <laughs> Ne kadar güzel. <laughs> Çok güzel aşkım. <laughs> Harikaymış. Çok güzel geliyorlar. <laughs> Beğendiniz mi? Ne kadar güzel masal. <laughs> Kuzey çok güzel değil mi oğlum? Aa, çok güzel. Bayıldık. Heyecanlandınız mı? Ya masal gibi aynı. Çok güzeller. Çocuklar. <laughs> Aa, çok harika. Çok harika anneciğim. Bayıldım ben. İyi ki bindirmişim sizi. Aa, bir sürü at var, aslan var, kaplan varmış. Bir tane keçi varmış. Koltuk varmış, masal varmış, ata binmiş. Kuzey de ata binmiş. <laughs> Çok güzelmiş. Harika. Kap keçiye mi binseydiniz acaba çocuklar? Bu da çok güzel duruyor. Ata mı bindin sen? Atlı karıncada mısınız? Çok harika. Çok güzel çocuklar. Işıl ışıl her yeri. Geliyorlar. <laughs> Tatlılarım. Hello. <laughs> Kuzey. Kuzey. <laughs> Ne oldu? Ay bayıldım ben de. Çok beğendim. Şimdi ben de atlamaya çalışacağım yanlarına. Ama bilemem. Ne yapıyorsun? İniyor musun? E tamam bin. Binebilirsen in. Evet, değiştir. <laughs> Dikkatli olun. Çok dikkat. Allah'ım bir de şey de hayvan değiştiriyorlar. Neye bindin öyle? Kaplana mı? Kaplan mı neyse o. <gasps> Sen ne kadar güzel. Sen niye bindin? Boş ver annem, çok güzel yerdesin. Düşmeyesin şimdi. Geliyorlar. Çok güzel. Aa, çok güzel aşkım. Bayıldım. Çok beğendim. İyi ki binmişsiniz. Eğleniyor musun Kuzey? <laughs> Hello.
Bayağı da döndürdü. Çok iyi. Işıl ışıl. Her yeri ışıl ışıl. Çok güzel. Hadi arkadaşlar hoşça kalın deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi duracak, biz ineceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.